Motosiklet kontrollerini yaparken en önemli aşama lastik. Lastik basınçlarını böyle kontrol ediyoruz, değil mi?
Tamam, Çıkabilirsin yola, sıkıntı yok. Basınçlar güzel. Buna bakayım. Bak bunun ses farklı.
Ondan daha güzel ses geldi.
Çünkü sende tel var, bu alaşım.
Evet.
<laughs> Evet, sulandırmadan.
Lastik basınçları özellikle bizim zaten lastiklerimiz bizim asfaltta tutunmamızı sağlayan iki tane parça ve en önemli yerleri bunlar motosikletin. Lastik basınçlarını özellikle soğuk havalarda inerler, büzüşür ve sıcak olduğu zaman genleşiyor bunlar. Eğer bunu beton üstünde, otoparkta falan tutuyorsanız da bunun lastik basınçlarını mutlaka sürekli kontrol edin. Haftada bir defa ve nereden kontrol ediyoruz? Ya motorun üstünde yazan rakamlardan ya da kitapçıktan. Bunu zaten hesaplamış adamlar, mühendisler demişler ki 35-35 ön arka basacaksın ve ben de buna uyum sağlıyorum. Peki bu yoruma açık mıdır hocam? Lastik basınçlarını neye göre basarız? Kitapçık haricinde var mıdır böyle bir şey?
Motosikleti tabii var, değişkenlik gösterebilir ama kitapta yazan idealidir.